Ya Cankuş, ben evlenirken Gülden'e dedim ki yani sana ruhumu vereceğim, aşkımı vereceğim. Evet. Hayatım al senin olsun dedim, tamam mı? Sana ceketimi vereceğim, ceketimi al senin olsun, eskicilere ver demedim, tamam mı? <laughs> Demedim.
Hayret ya yani nasıl böyle bir şey yapıyorlar ya bu kadınlar?
Aklım almıyor abicim ya. Sen benim ceketimi, pırıl pırıl tertemiz ceketimi eskiciye nasıl veriyorsun ya? Olur mu ya böyle bir şey ya? Olur mu ya?
Ya böyle bir şey hayatta olmaz. Hayatta olmaz ya böyle bir şey. Yani tav olmakta haklısın. Mesela bak benim Yıldız'a. Benim herhangi bir kıyafetimi daha bugüne kadar verdiği görülmemiştir. Tabii her şeyimi saklar.
Vallahi çok şanslısın ya Mesut, çok şanslısın.
Şanslıyım birader. Doğuştan ballıyım ben herhalde ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Ara sıra kıyafetimi arıyorum mesela. Bir ceketimi arıyorum. Bakıyorum yok ortada. Diyorum nerede bu? Ben görmedim diyor.
Ya vermiştir o.
Ha?
Kesin vermiş. Senin ruhun bile duymaz abicim.
Vallahi mı?
Kesin senin ruhun bile duymamış. Kesin eskicilere meskicilere bir yere vermiştir yani.
Aa. Olabilir ha.
Ya ne koyuyorsun şunun içine ya? Yani üstüne tanımıyorum bir çay daha. Cemal acil bir çay.
Cemal ver oğlum oradan bir çay. Orada Sphinx gibi duruyorsun.
Cemal!
Efendim Ahmet abi.
Ya sana zahmet İdris'e bir söyle. İşi bitince bana bir uğrasın olur mu?
Tabii abi. Ne diyeyim?
Selam söyle, ne haber de? Ne diyeceksin Ahmet abi sana çay ikram etmek istiyor de.
Ha?
Hemen abi.
Gelsin bir çay içelim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam İdris abicim. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi çok şükür abi, buyur.
Hayırdır beni çağırmışsın?
Estağfurullah abicim, bir çay içelim dedik. Çay içer misin?
İçeriz tabii.
Cemal, iki çay.
Açık olsun.
Biri de normal. Ne haber abi?
İyi işte uğraşıyoruz satış falan.
Ceket çok güzelmiş abi, yakıyor.
Sağ ol, sağ ol.
Sorması ayıp. İdris abi sen bu ceketi nereden aldın?
Nasıl yakışmış değil mi?
Yakışmış.
Eskiciden aldım ya. Salağın biri bunu vermiş eskiciye kardeşim. Şu cekete bak ya. Şunun nesi eski ya? <laughs>
Eski değil, evet.
Ya bu dünyada ne aptal insanlar var ya. Adam malının değerini bilmiyor, veriyor eskiciye. Şu ceket eskiciye verilir mi kardeşim ya? <laughs>
İdris abi, Yalnız öyle aptal falan salak malak demesek abi. Belki sahibinin haberi yoktur. Ha?
Yok ya, bizim eskici Cevat dedi. Adam beğenmiymiş, giyinmiymiş bunu. Belli ki zevk sahibi değil. Şu cekete bak ya. Bu eskiciye verilir mi ya? Ne salaklar var bu dünyada ya. <laughs>
İdris abi, dikkat ediyorum üçtür söylüyorsun. Sen yine de öyle salak falan deme. Demeyelim olur mu abicim? Salak demeyelim.
Ya niye öyle değilsin ya? Salak hem de normal salak değil. Bu adam süper salak ya. Şu ceket eskiciye verilir mi kardeşim ya?
Çıkar abicim sen o ceketi.
Niye çıkaracağım?
O ceket benim abi.
Nasıl senin ya?
Basbayağı benim abi. Benim haberim olmadan hanım eskiciye benim ceketi vermiş. Sen de ondan almış. Yani ceket benim. Çıkar abicim.
Ya ben bunu para verdim aldım kardeşim.
Ya ne verdiysen verdin abicim. Çıkar benim ceketimi ya.
Niye çıkaracağım ceketim ya?
Benim ceketimi giyiyorsun ya İdris abicim
Bir dakika
Ne demek
ya.
birader, ne
Bir
senin ceketin?
bağırıyorsunuz çağırıyorsunuz?
de salak malak diyorsun adama ya.
Ya o...
Ne alakası var, ben para verdim aldım
Ya kuş.
Dur ya dur.
ya.
Ya ne bağırıyorsunuz, ne oldu?
Benim sana bahsettiğim ceket var ya.
Ha?
Ha işte o ceket bu ceket.
O ceket bu ceket mi?
Evet hanım bizim Gül'den eskiciye veriyor. Eskiciden de İdris abi alıyor. Ya bu ceket...
Ya ben bunu parasını verdim de aldım kardeşim.
Ya bırak Allah Allah, adam verir ya.
Abicim
Sen ver adamın ceketini.
Niye vereceğim ceketi kardeşim?
kaç paraya aldın sen ya?
Çok parayı aldım.
Çok paraya aldıysan çok.
Sana ne benim paramdan?
Ne demek bana ne ya? Benim ceketimi ben tabii ki soracağım ya. Ne demek sana ne ya?
Allah Allah.
İdris abicim, benim güzel abicime 2 saattir ısrarla anlatmaya çalışıyorum. Bir daha deneyeceğim, bu sefer anlamanı ümit ediyorum, tamam mı? Abicim şimdi bak, senin o ceketi alabilmen için önce benim o ceketi satmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Karın vermiş eskiciye, karın.
Doğru. Vermiş. Benim haberim olmadan vermiş ama bir önemli ayrıntı daha var. O da şu. Eşim Gül'den bu ceketi eskiciye hiçbir ücret almadan halk arasında umumiyetle bilinen haliyle bedava vermiş. Tamam mı? Bedavaya vermiş.
Ama ben bunun parasını verdim de aldım.
Güzel, güzel. Belli bir noktaya geldik. Tamam eyvallah, ona da eyvallah. Bir para verdin. Kaç para verdiysen benim ceket için o parayı ben sana takdim edeyim. Sen de o ceketini çıkar ve bana ver. Çünkü o ceket benim. Tamam mı? Kaç para verdiysen vereceğim.
Ben satmayırım kardeşim. Herkes diyor bana için ne kadar güzel yakışmış sana. Hatta ben bunu giydim, tezgaha geçtim, benim satışlarım arttı ya.
Ceket.
Baksana şuraya ya.
Ceket yüzünden.
Evet.
Allah Allah.
Nevzat.
Allah Allah'sı yok, evet.
Nevzat. Abi. Birader sen kanun bilen adamsın. Ya şunlara bir hakimlik yap. Yani bu 2 saattir çıkamıyorlar. Ceket kavgası yapıyorlar. Yani kanunen bu ceket kimin birader?
Heh, buyur.
Yani şimdi Ahmet abicim sen uzatma çünkü eldeki deliller balıkçı İdris abinin olduğunu gösteriyor.
Evet abi.
Eyvah eyvah.
Ah buyur işte, kanun benden yana kardeşim.
İtiraz ediyorum.
Abi biz de öyle. Amerikan filmi öyle itiraz ediyorum falan yok.
Olsun ya.
Ama kabul ettim gitti hadi bak. Neye itiraz ediyorsun buyur.
Muhterem heyet.
İdris Bey'in üzerinde duran bahse mevzu olan, esasında da bana ait olan bu ceket benim hiçbir muvaffakatnamem, dahlim, bilgim olmaksızın eşim tarafından eskici Cevat olarak bilinen tüccara verilmek suretiyle cebren ve hileyle, bir daha söylüyorum, hiçbir dahlim olmaksızın ve iznim olmaksızın benim elimden zorla alıkonulmuş ve bir şekilde İdris Bey'in üstüne giydirilmiştir. İtirazım bunadır.
Tam bir avukatsın abi. Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun.
İtiraz ediyorum.
Kabul ediyorum abi seninkini de.
Ha bu da oldu yani.
Hiçbir baskı ve zorlama olmadan, arkadaşım pardon, Hakim Bey, arkadaşım, hiçbir baskı ve zorlama olmadan eskicinin arabasının üzerinde ben bunu gördüm.
Heh.
Anladın mı? Ben beğendim bunu, özgür irademle aldım. Eskici de bunu bana verdi. Ben de takır takır parasını saydım. Ceketi aldım, hepsi bu kadar.
Ya o zaman sen şimdi ne yap biliyor musun? Sadede gel ve kararını açıkla artık.
Abicim şimdi bakın, ticaret kanununa göre bir malın ticareti gerçekleşmişse
Evet. Evet.
Evet.
malı alan geri iade edebilir.
Hı.
Ama satan malı geri alamaz.
Oo.
Ha işte görüyorsun, kanun benden yana.
Yani bu durumda...
İtiraz ediyorum.
Abi yeter, neye itiraz ediyorsunuz ya?
Kabul etmiyorum.
Kanunen bu ceket işte İdris abinin, sen de git kendine daha güzel bir ceket al.
Evet.
Tamam abi, kararı açıklıyorum. Karar. Tamam abi, gerek yok o kadar.
Ya dur mahkeme mi burası Allah Allah.
<laughs> Ceketin davalı balıkçı İdris'te kalmasına, davacı Ahmet Özdemir'in kendine daha zevkli, daha güzel bir ceket alıp bu konuyu kapatmasına aha da karar verilmiştir.
Doğru söylüyor birader. Gerçekten baksana çok zevksiz ya. Dandik bir ceket. Yani bana parasız versen giymem. Boş ver bunu ya.
Sen giyme zaten. İdris abi. Vallahi ne yalan söyleyeyim şimdi böyle bakıyorum. Bu ceket sana bana olduğundan daha çok yakışmış.
İşte senden ben bunu beklerdim ya. Sen hukuk okudun mu maşallah ya?
Yok abi, öyle boşu boşuna avukatlık yapıyorsun.
Ne güzel karara bağladı yani. Bu ceket benim ceket.
Abicim güle güle giy, tamam mı? Güle güle kullan.
Sağ ol, tamam. Ben de sana 2 kilo hamsi gönderirim. Gönlünü alırım yani.
Gerek yok abi. Gerek yok abicim, zahmet etme.
Yok ana sütü gibi helal olsun ya.
Oo, akşam balık ha.